Hiç kendini güçlü hissettiğin bir anda bedenin öne atıldığını fark ettin mi? Ya da istemediğin bir şey söylenince içinde istemsizce geri çekilme oldu mu? Aslında bu sadece bir his değil. Bu bedenin konuşma biçimi ve biz bugün bu dili çözmeyi öğreneceğiz. İsmi kas testi. Zihnini devre dışı bırakan ve doğrudan bedenin evet ya da hayır cevabını veren bir araçtır. Peki neden beden öne gider? Çünkü bilinçaltın bir cümleyi doğru bulduğunda bedenin kas sisteminde hafif bir kasılma olur. Bu kasılma seni ileri doğru çeker. Yani uyum var, enerji akıyor, beden evet diyor. Öne eğilirsin. Eğer söylediğin şeyle bilinçaltın uyumsuzsa kaslar gevşer, enerji geri çekilir. Bu da bedenin dengesini bozar ve seni geriye doğru iter. Uyumsuzluk var, enerji kesiliyor, beden hayır diyor. Geriye eğilirsin. Yani bu aslında seninle enerji alanının arasında geçen dürüst bir konuşmadır. Zihin süsler, dil saklar ama beden her zaman gerçeği söyler. Ve bugün seninle o gerçeğe ulaşacağız. Adım adım, uygulayarak, hissederek. Bedeninle yeniden tanışacaksın. Hazırsan başlıyoruz. Şimdi birlikte yapalım. Sessiz bir alana geç, kuzeye dön. Ayakta dik dur. Dizlerini hafifçe gergin tut. Gözlerini kapa. Avuç içlerin bedenine baksın ve niyet et. Bedenimle uyumdayım. Dürüst cevaplar almaya ve kendimi duymaya niyet ediyorum. Şimdi test cümlesiyle başlayalım. Benim adım, kendi adını söyle. Bedenin öne gidiyorsa evet, test çalışıyor. Şimdi ikinci bir cümleyle dene. Benim adım, farklı bir isim söyle. Bedenin geriye gidiyorsa hayır cevabını alırsın. Beden gerçek dışı olanı reddetti. İşte kas sesi bu kadar sade ama etkisi çok derin. Eğer bedenin kıpırdamıyorsa, hiçbir yöne gitmiyorsa, bu çok normal. İşte en sık görülen sebepler. 1. Susuz kalmış olabilirsin. Beden sinyal vermez. Şimdi bir bardak su iç. 2. Zihnin çok aktif olabilir. Enerji yukarıda sıkışmıştır. 3. Derin nefes al. Gözlerini kapat ve kas testi yapmaya niyet ediyorum de.
3. Bilinçaltın direniyor olabilir. Değişmek istemez. Güvendeyim, gerçeği duymaya niyet ediyorum de. Birkaç kez tekrar et. 4. Kuzeye dönmemiş olabilirsin. Manyetik akış etkili olur. Telefon pusulasını aç, kuzeye yönel. 5. Aşırı yorgun ya da stres altında olabilirsin. Beden kapanır. Şimdi rahatla, sonra tekrar dene. Test çalışmıyorsa sorun sende değil. Sadece bedenin sana hazır değilim diyor olabilir. Ama niyetin varsa çözüm de vardır. Şimdi birkaç bilinçaltı inançla test yapacağız. Her cümleyi sessizce söyle ve bedenin verdiği tepkiye dikkat et. Ben sevilmeyi hak etmiyorum. Para kazanmak zordur. Başarı bana göre değil. Eğer bedenin öne gidiyorsa bu inanç aktif, bilinçaltında kayıtlı. Eğer bedenin geriye gidiyorsa bu inancı taşımıyorsun, uyumsuzsun. Şimdi bedenin evet dediği bir inancı dönüştürmeye ne dersin? Örnek cümle, ben başarıyı hak etmiyorum. Öne gittiniz. Bedenin öne gittiyse bu inanç seninle birlikte. Şimdi bu inançla vedalaşalım. Bu inancı tüm hücrelerimden, bilinçaltımdan ve geçmişimden sevgiyle serbest bırakıyorum. Bunu birkaç kez tekrar et. Şimdi yerine yükleme yapalım. Ben başarıyı hak ediyorum. Başarı benim doğuştan hakkım. Hayatımda başarıyı kolaylıkla kabul ediyorum. Ve kalbinize mühürleyelim. Mühürlendi, mühürlendi, mühürlendi. Artık böyle. Bedenin bugün sana cevap verdi. Şimdi test edelim. Ve sonra kulak ver. Ben başarıyı hak etmiyorum. Şu anda geriye doğru gittiğinizin farkına varacaksınız. Başarılı olduğunuza inancınız tam ve bilinçaltınız dönüşümü gerçekleştirdi. Sizler de bilinçaltı negatif inançlarınızı tespit edip bulabilirsiniz ve muhteşem bu araçlarla dönüşümü gerçekleştirin. Yorumlarda dönüştürmek istediğiniz bilinçaltı negatif inançlarınızı yazabilirsiniz ve bu konuda destek olabiliriz. Bilinçaltı dönüşüm dışarıdan değil, içeriden başlar ve sen ne zaman bedenine sorarsan gerçek her zaman oradadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiysen beğen tuşuna bas, paylaş ve takip et. Dönüşümde yalnız değilsin.